Sen neyiz Özgür? Neler söylemek istiyorsun? Evet.
Ee, maçtan önce bayağı hırs yaptık biz. Birkaç haftadır kötü performansımızı değiştirmek istiyorduk. Ve bu galibiyetin e, en büyük sırrı aslında biz bu galibiyeti annelerimize hediye etmek istiyorduk. İnanılmaz bir hırs yaptık. Bu galibiyeti bütün annelere ve öncelikle tabii kendi annelerimize armağan ediyoruz. Ben tekrar klasik nişanlıma çok selam söylüyorum buradan. Ablam yakında doğuracak. Onun da anneler günü kutlu olsun. Zaten anneydi. Arkadaşlarımı çok fazla tebrik ediyorum. Helal, helal olsun.
Ayağınıza sağlık.
Sercan abi kaptan hadi.
Evet beyler, sizdeyiz. Zar zor bir karar verdiniz konuşmak için ama. Sen de başlayalım Sercan.
Çok yorulduk. Çok iyi bir mücadele sergiledik bugün. Ben bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Arkadaşım dediği gibi bütün anneler günü, bütün annelerin anneler günü kutlu olsun. Şimdi çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok güzel galibiyet.
O zaman
Sen Mehmet, sen de Mehmet.
Tek, tek bir şey söyleyeceğim. Ee, bu galibiyeti kız arkadaşım Sibel'e armağan ediyorum. Onu çok seviyorum abi.
Lay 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 lay. Kral Kartal. Teşekkürler.